Ve yeni yapılacak okulumuza inşallah hepinizi bekliyoruz. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık efendim.
İkinci Ciğer Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu işe gönül veren tüm personelime.
Ali Başkan hoş geldin Sayın Başkanım. Buyurun. Ser ver. Sene kimindi? 5 tane kimindi abi? Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. 5 tane. Buyurun abi.
Bugün yaklaşık 1 ton 1 200, 1 ton 200 falan tüketildi diye düşünüyorum yani.
Kaç esnaf stand açtı başkanım?
Bugün 11 esnafımız stand açtı. Yani yaklaşık hepsini de geziyoruz. Hepsi de maşallah var. Hiç boş durmuyorlar. Bayağı çalışıyorlar. Yani ben inanıyorum ki 2'ye 3'e kadar ciğer kalmaz. Takviye yaparlar diye düşünüyorum. Yani bir daha fazla olabilir. Urfa, Diyarbakır, Adana. Yani oralarla beraber yani küçük doğranmış şekilde yapıyoruz. Ama bizim onlardan farkımız biraz sunuş şekli var. Zerzevatı olsun, pişik biber olsun, pişik soğan olsun, ayran olsun, ne bileyim. Çok çeşidimiz var. Yani ciğerden çok onu tüketildiğini diyebilirim yani. Yani bu işi profesyonelce yapıyor ciğercilerimiz.
Çok tatlıydınız. O zaman alkışlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Orada bulunanlar zaten.
Bu iş millet sadece ekmeğini
Bugün Kırıkhan'da bir festivalimiz var bizim. Gastronomi anlamında dünyanın 26. büyük kenti olan Hatay'ın en önemli yerleşim yerlerinden bir tanesi de Kırıkhan. Sofra kültürü anlamında hakikaten Kırıkhan'a gel ciğerimi ye demekle bunun dışındaki o kadar çok yaklaşık 700'e yakın bir yemek çeşidimiz var ki bunlar ancak Kırıkhan'a gelirseniz Kırıkhan'ın bu manevi havasında lezzetine ve tadına varırsınız diyorum. Ve sizin de gördüğünüz gibi yaklaşık binlerce insanın, binlerce gencimizin, binlerce çocuğumuzun buluştuğu bir festival havasına dönüştü. Ben emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan da bir daha söylüyorum. Kırıkhan'a gel ciğerimi ye. Yaklaşık 1 ton civarında arkadaşlarımız bir müddetten bu yana sadece Kırıkhan'da değil, yakın diyarlardan da ne varsa ciğer toplayıp stok ettiler. Bugün de sizin gördüğünüz gibi şölen var, bayram var. Herkes burada. Hatay, Kırıkhan senin içinde bir gül. Sen onunla beraber güzelsin, o seninle beraber güzel. Kırıkhan'a gel ciğerimi ye.